Arkadaşlar Muhammed abi aldı. Kalem turna.
İlk balığımız böyle küçük kalem turna.
Wow, renklere bak.
Güzel değil mi?
Çok güzel, çok yakışıklı.
Yine aynı maketi yemle geldim. Eğer bugün de bugün de eğer iş yaparsa zaten marka vereceğim, model de vereceğim.
Bu maket affetmiyor ya. Kesinlikle.
Ki şu an ikinci atışımda aldım.
İkinci atış.
Arkadaşlar Mustafa aldı.
Of.
Evet, güzel. Bu maket yemler çalışıyor Mustafa.
Sığ dalarlar.
Sığdalar.
Hop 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 hop.
Güzel. Şimdi ne demiştim? Az önce Mustafa bana yardım etmişti. Şimdi ben ona yardım edeceğim arkadaşlar. İşler karşılıklı.
Aynen öyle.
Tamam, çok bir şey paketlenmemiş.
Aynen.
İnşallah kurtar benim yavrucuğum. Kuzum büyü de gel. Tamam mı? Hadi bakalım. Çok iyisin. Git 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 git. Saklanıyor bak. Böyle otuna içine içine pusuyorlar Mustafa. Gördün mü?
Bak gidiyor şimdi.
Bak bak bak. Nasıl pustu bak. Nasıl biliyor gölgeyi.
Vallahi.
Vallahi.
<laughs> Ota takıldı, bekle. Çok gerdirme. Kenara doğru çek. Çok sarma sarma. Kenara sar. Yere koy balığı şimdi. Yere koy. Makineyi aç. Makineyi aç. Aynen. Efsanesin.
Harikasın beyaz.
Haha. Çak.
Evet Mustafa bekle. Bugün kaçıncı balık bu? Dördüncü mü? Sen de sen de tuttun değil mi?
Bugün aynen dördüncü balık. Çok güzel bir turna.
Arkadaşlar dördüncü balığımız bugün.
Renklerin güzelliği.
Bugün Mera'da online'ız.
Aynen.
Bunlar taze taze gelen turnalar. Hadi salımını yapıyoruz.
Bunlar büyüyecek. Bir metre olacak inşallah.
Hadi bakalım. Sal. Harikasın. Ne?
Oğlum ters yön, ters yön abi.
Yanlış yere gitti. Hadi, hadi. Heh.
Hadi git.
Gitti.
Aldım arkadaşlar. Sığ dolarlı maket yemler bugün şov yapıyor.
Evet, maket yemle. Bugün açıklarız artık markasını.
Açıklarız açıklarız.
Bugün kimden temin ettiklerini de açıklarız.
Hadi bir zıpla şovunu yap.
Ufak bu ama en azından.
Ufak. Yorulmuş. Hoppa.
Oy oy oy. Çok iyi. Tamam.
Ah be.
Elini al, eline, eline bir
Anam bana da hep küçükler geliyor.
Küçük adama küçük olur.
<laughs> Bu da ne? <laughs> Anahtarlık gibi ya.
Dur ben çek, ben halledeceğim onu.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi bakalım Muhammed abi, sal bunu.
Bunu da ben salayım abi.
Aynen.
Mustafa kardeşim ikinci balığım mı?
İkinci ikinci. Bugün ikinci.
Evet. Güzelce temizleyelim şöyle. Kaçana kadar yıkayalım.
Çok güzel. Ters yön.
Dur yıkayalım. Biraz sevelim ya.
Aynen. Çok tatlı ya.
Biraz sevelim kuzuyu.
İnşallah büyür, öyle tekrar gelir.
Hadi.
De. Oğlum dur, kafama atarsın. İyi aldın herhalde ha.
Kanka bilmiyorum. Aynen iyi.
Dur dur dur. Alta ha, balığı zıplattırma. Sar sar.
İyi iyi.
Boşluk verme ipe.
He? Sanırım.
Yok, gerek yok gibi. Yukarı çıkar şimdi.
Evet arkadaşlar, Beyazıt bir tık bir tık büyük aldı.
Aferin. Bekle. Zorlama. Yukarı yukarı.
Aa, güzel basıyor.
Yok, paket olmuş abi, sıkıntı yok. Getir ipini bana. Sola doğru gel.
Güzel, keyifli Mustafa. Tut Mustafa. Sıkıntı yok.
Gel geri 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 gel. Geri geri gel. Oo, helal sana.
Güzel güzel. Güzel turna.
<laughs> Acemi şansı devi aldı vallahi.
Vallahi
<laughs>
<laughs> harikasın Beyazıt.
Son atış dedim. Çek gidelim dedim.
Aynen gidiyoruz zaten.
Of.
Atarken düşüyordu hatta Beyazıt bu yemi. Ayağım kaydı.
Güldük, dalga geçtik çocukla.
Güldük, dalga geçtik hadi dedik ama aldım diye bir ses geldi.
Ayağım kaydı. Ayağım kaydı, ölüyorum sandım.
<laughs> Dur bakayım.
Dur bekle, bir fotoğrafını alayım yem varken.
Heh, pardon yemle. Tamam. Özür.
Çok yakışıklı ya.
Çok güzel kalın da bir balık aslında.
Tam benim tarif ettiğim elli altmışlık dediğim beyazta vurdu.
Dur. Allah.
elli santim var değil mi bu?
elli santim de fazla.
Değil mi?
Tabii tabii. Benim karışımdan hesap edersek aynen altmışa yakın.
elli beş falan. elli beş.
E ama altmış bire değil bence.
Yok, elli beş küsürlü bir şeyler.
altmış değil, elli, elli küsürlerde. Çok rahat çıkıyor bakın.
Boyunun önemi var mı sence? Yaşattığı heyecan.
Yok, heyecanlanmadı çok Beyazıt zaten. Normal şey gibi çekti ama kamış da güzel çekti bence.
Abi şunun dişlerini bir gösterelim.
Evet evet. Oo, çok güzel. Çok güzel bir balık.
Canavar arkadaşlar.
Güzel.
Efsane ya. Eyvah, nasıl geçecek oradan o balık? İyi gibi sanki.
Yani bu, bugünkülerden iyi. <laughs> Neydi bu kadar yürüdüğümüze? Ne diyorsun?
Bence de.
Çok güzel bir balık. Dur.
Çekiyorum seni. Kaldır bir yemle birlikte.
Ops.
Bende pense var.
Var mı?
Çok batıyor mu? Geleyim mi yanına?
Gel gel buraya kadar gelirsin ama şuradan gel. Aa, taşların üstünden gel.
Arkadaşlar Muhammed abi aldı. İyi bir turnaya benziyor.
Oo. Efsanesin. Oltayı toplamam lazım ama gerçi su üstünde kaldığı için sorun yok. Abi sağa doğru pompalamaya çalış. Aa, çok ters yere gidiyor. Aa, sağa döndü, sağa döndü.
Isırdım mı ben balığı? Yok.
Balık geldi. Of.
Hadi be, gitti.
Gitti mi?
Yem takıldı ya, kahretsin. Yem şuna takıldı.
Abi koca yetmiş santimlik balıktı ya. Vibrasyonla.
Ne?
Vibrasyonla lemon trot.
Deep Pike vibrasyonuyla Lemon Trout.
Lemon trot rengi.
Güzel.
Ah!
Ben vibrasyondan ayrı bir heyecan.
Abi çizgileri çok garip ha. Maskeye
Gitti galiba ama
rengi soluk ve maskeye benziyor çizgileri.
renkleri
Çok garip bir renk. Dur. Hop hop hop. Aha, kendi gitti. Aferin. Elime takıl. Of. Arkadaşlar aldım. Beyazıt'ın oltasıyla aldım. Beyazıt'tan oltayı çaldım. Olabilir ama turna gibi. Turna turna. Döne döne geliyor gene. Hoppa. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Hobim L R F YouTube kanalına da göz atabilirsiniz. Muhammed abimin kanalı. Hobim L R F YouTube, Instagram ve Facebook hesaplarını da bırakacağım. Herkese rast gelsin. Vicdanıyla avlanan, edebiyle avlanan herkese trofeler nasip olsun inşallah. Görüşmek üzere.